Şimdi enjeksiyon basması ile alakalı bir simülasyon yaptık. 1 dakika üzerinden hesaplama yaptırıyoruz. Çünkü sürenin uzun olması bizi yorar bekleme süresinden dolayı. Şimdi bizim testi başlattığımızda şuradan da görebilirsiniz. Şurada 1 dakikalık bir süremiz var. Testi başlatacağım buradan. Biraz simülasyon olduğu için donma oluyor, beklettiriyor. Ara ara videoyu da dondurabilirim. Şimdi simülasyon başladı. 1 dakika sonra çıkış alacağız biz. Şu an lambamız sönük durumda. Biz burada 2 değerine ulaşmışız. Şuraya biti aktif ettik, kapattık ya. 2 değeri geldi. Yani iki kez enjeksiyon basmış oldu. Biraz daha bastırabiliriz. 3 olsun, 4 olsun, ne bileyim. Mesela 3 yapmışız şu an. 3 nereye tekabül ediyor? 3 sürekli lambanın sürekli yanmasına tekabül ediyor küçük olduğu için. Burada buraya geçemiyor. Yani flash yapmasını geçemiyor. Lambayı sürekli yakacak bu işlem bittiğinde. Lambamız burada. Şimdi az bir şey videoyu bekleteyim. Süre 1 dakika kısa ama yine de uzun beklemek istemiyoruz. Yani yine geldi. Bekletmeye gerek kalmadı. Bakın sürekli yak geldi. Şimdi flash yapması için kaç olması lazımdı? Buralar sıfırlandı tabii ki. 3 demiştik. Flash yapması için 5 gibi bir sayı değeri olursa buraya geçer mi? 5 geçemez. 5 geçer. 5, 5.4 5'ten büyük. 5 geçer. Yani 5 yaparsak flash yaptırırız. Sürekli yan söner ve flash yapar. Bir deneyelim o zaman. Yani enjeksiyon 1 dakikada 5 kez basmış olacak. Burada limitleri de %10 aşağısı %20 aşağısı olarak belirledik. Şimdi enjeksiyonu bastıralım. Sürede koşmaya başlasın. Şimdi biraz videoyu biraz durduruyorum. Bazen donabiliyor. 5'i bekliyorum orada. 4 5. 5 geldi. Artık kapattım. Ama süremiz tabii ki devam ediyor. 30. saniyeye gelmiş. Bir 30 saniyemiz kaldı. Biraz durduralım videoyu. Videoyu biraz durdurduk. Bakın 5 burada bunu çektirecek. Flash'ı açacak. Sürekli yanı kapatacak. Herhalde birkaç saniye kaldı. Burası sıfırlandığına göre olay bitti. Bakalım ne oldu görelim.
Evet. Flash kısmı aktif oldu. Sürekli yak kısmı kapandı ve flash yapmaya başladı. Şimdi şöyle yapalım. Bir deneme daha yapalım. Evet, şimdi tekrar 3 yaptık. Durdurduk. Videoyu da biraz beklettik. Şimdi 3'te geldi. Sürekli yakı yakacak. Flash yapı kapatacak. Sürekli yak çektiği zaman flash yapmayı kapatacak. Şöyle şuradan gösterirsek şunu kapatacak buradan. Bunu açacak. Evet. Şimdi flash yapmaya başladı. Sürekli yakı kapattı. Flash'ı açtı. Sürekli kapatma geçti. 3'e geçti şu an. Flash yapıyor. Uyarı veriyor yani. 3 bizim için uyarıydı. Şimdi bir de çok fazla bassın. Lambayı komple söndürmek için. Onu da bir çalışalım. Evet, şimdi durdurmaya doğru gidiyoruz. 6 saniye, 7 saniye. Yani 8 kez vuruş yapmış. Dolayısıyla normal hedefin bile üzerine çıkmış. Zaten 6 olsaydı hedefi kapatacaktı. Şuradan gelecekti o. Yine 6 eşit olsaydı da buradan kapatacaktı. Şimdi ne yapacak? Lambayı söndürmesi lazım. Yani şunu komple kapattı. Görüyorsunuz. Evet, biz bunu bir dakikaya göre yaptık. Çünkü test etmesi kolay olsun diye. Sadece burada sayı değerini değiştireceğiz. Şimdi bir dakika için biz burada bir sayı değeri yazmıştık. Şurada başlangıçta. Bir dakikaya tekabül ediyordu bu. Şimdi bunu arttırarak 15 dakikaya çıkarmış olacağız. Ekrandan girilen bir süre vardı. Şu hedef süre. Şunu ekrana taşıyacağız. 10 olarak giriyoruz ya. Mesela 60'ı 10'a böldü. 6 vuruş kabul etti. Hesaplamalarını yaptı. Yani burayı aynı şekilde devam edeceğiz. Bunu ekrandan girmiş olacak yani arkadaş.